Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows on işletim sisteminde, e, mikrofon sesini nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. E, diyelim ki herhangi bir yeni kulaklık aldınız, mikrofonlu kulaklık aldınız ya da bir mikrofon aldınız fakat, e, sisteminiz bunun sesini çok düşük algılıyor. Sesiniz çok yüksek değil, çok kısık, e, oluyor, e, diyelim. Şimdi bu ayarı, yani mikrofon sesini arttırmayı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İki farklı şekilde. E, ilk yol, Windows ayarlara gitmemiz gerekiyor. Buraya tıkladıktan sonra ayarlar yazıyorum. Windows'un ayarlarına gidiyoruz. Gittikten sonra buradan sistem diyoruz. Sistemde ses kısmına tıklıyoruz sol taraftan. Yukarıda çıkış, yani hoparlörü, kulaklığınızın hoparlörü olabilir ya da harici hoparlör olabilir. Alt tarafta giriş, yani sesinizin giriş yaptığı yer, mikrofon. Buradan, e, şu an gördüğünüz gibi mikrofon sesimi benim algılıyor zaten, e, burada. E, mikrofon testinizi de buradan yapabilirsiniz. Şimdi fakat çok düşük algılıyor, öyle değil mi? Yani mesela diyelim şu an gayet benimki iyi seviyede, ben çünkü programla ayarlıyorum da. E, diyelim ki bu çok düşük algılıyor. Buradan cihaz özellikleri diyoruz ve burada ses düzeyi var. E, çok yüksek bir ihtimalle mikrofonunuzun buradan ses düzeyi kısılmıştır. Gördüğünüz gibi bunu ben buradan kısarsam şu anda zaten canlı canlı, e, şahit oluyorsunuzdur. Mikrofon sesinin kısıldığına, e, şahit olmuşsunuzdur zaten gördüğünüz gibi. Bunu tekrardan yüzde yüz yaptığım zaman bu sizde büyük ihtimalle kısıktır. Bunu tekrardan bu şekilde yüzde yüze getirirseniz, e, mikrofonunuzun sesi, e, çok yüksek bir miktarda artacaktır zaten. Bu ilk yol. E, ikinci yol, şuradan gidebilir miyiz bir bakmak istiyorum. Evet, buradan gidebiliyormuşuz. Ek cihaz özellikleri diye bir kısım var burada mikrofona tıkladıktan sonra. Ek cihaz özellikleri diyoruz ve şu anda bizim mikrofonumuz burada. Buradan düzeyler kısmına geliyoruz. Yine aynı ayar burada da var. Gördüğünüz gibi. Eğer ki burada sizde ayar gözükmüyorsa buradan ek cihaz özellikleri diyerek, e, mikrofonun sesini buradan, e, yüzde yüz yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda en sona dayadım yüzde yüzde ses. E, burada başka bir şey ayarlamamıza gerek yok. Mikrofonun sesi yüzde yüz. Aynı zamanda eğer buradan ek cihaz özellikleri seçeneği yoksa o pencereye gitmek için sağ altta Windows ses, e, simgesi var. Buna sağ tıklıyoruz. Ses ayarlarını aç diyoruz. E, ses ayarları açıldıktan sonra burada ses denetim masası var. Buna tıklıyoruz ve ses denetim masası açılıyor. Buradan kayıt diyoruz ve seçili olan mikrofon, varsayılan mikrofon şu. E, şuna tıklıyoruz. Buradan düzeyler kısmından tekrardan mikrofonun sesini ayarlayabilirim. Bu şekilde yükseltebilirim mikrofonun sesini. Şu anda yüzde yüz zaten.
Siz de bu şekilde eğer ki sisteminiz mikrofonunuzun sesini çok kısık bir şekilde algılıyorsa, e, sisteminizin mikrofon sesinizi algılamasını bu en basit yöntemle, e, ayarlayabilirsiniz. E, evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici T V'ye maddi destek olmak isterseniz Eğitici T V'ye katılabilirsiniz. Teşekkürler.